Türkiye'nin gururu ilk yerli ve milli uydu uzaya fırlatıldı. Türkiye'nin yerli ve milli insansız hava araçları teknolojisinde büyük bir adım attığı Fergani Uzay Şirketi'nin en büyük uydusu F G N yüz D bir başarılı bir şekilde uzaya fırlatıldı. Bu tarihi başarı sonrasında Fergani hakkında pek çok soru sorulmaya başlandı. Peki Fergani kimdir ve adını nereden alır? İşte detaylar. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin uzay tarihine altın harflerle kazınan bir başarıya imza atıldı. Yerli ve milli teknolojinin gururu olan Fergani, Türkiye'nin en büyük uydusu F G N yüz D biri uzaya fırlatarak büyük bir zafer kazandı. Bu başarıyla beraber Fergani'nin kim olduğu ve adının nereden geldiği ise merak konusu oldu. Fergani adını dokuzuncu yüzyılda yaşamış büyük bir Türk aliminden alır. Gerçek adı Ebu'l Abbas el-Fergani olan bu bilim insanı güneşin kendi etrafında döndüğünü keşfeden ilk isimlerden biridir. Fergani, Fergana bölgesinde eğitim almış ve astronomi ile matematik alanlarında yaptığı çalışmalarla hem Doğu hem de Batı dünyasında büyük yankı uyandırmış. Yüzyıllar boyunca bilim dünyasının hafızasında iz bırakan bu alim adını verdiği Fergani Uzay Şirketi ile günümüzde Türk bilim insanlarının başarısına da ilham kaynağı olmuş. iki bin yirmi iki yılında Selçuk Bayraktar'ın öncülüğünde kurulan Fergani Uzay Şirketi bu tarihi başarıyı elde ederek F G N yüz D bir adlı uydusunu uzaya fırlattı. Artık Türkiye'nin gurur kaynağı olan bu uydu yörüngesine yerleşti ve milli teknolojimizin uzaydaki varlığını pekiştirdi. Fergani Uzay'ın bu başarısı sadece Türkiye için değil, dünya çapında da dikkatleri üzerine çekti. Peki bu başarılar neler getirecek? Fergani'nin gelecekteki projeleri neler olacak? Türk uzay sanayinin gelişimi hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.